Çocuksun. Merhabalar.
Merhaba.
Çok güzel bir videoya hoş geldiniz. <laughs> Bugün Selen Buyuran kanalın özlenen ismi Selen Buyuran'la beraberiz. Ve bugün çok önemli bir etkinliğe katılacağız.
En son geçen sene videonda çıkmıştım.
Ne? Geçen sene mi? Bu kadar uzun bir süre oldu mu?
Geçen yaz. Evet.
Evet.
Pizza yemiştik ya.
Oha. Neyse, buluştuk işte tekrardan ve bizim kahvemiz. Bugün ne yapıyoruz Selen? Fleabag izleyeceğiz.
Biz bugün harika bir şey yapıyoruz.
Yani bu etkinlik, bilmiyorum, çok mutluyum böyle bir şey yaptığımız için.
Ben ve çok şanslıyız.
Fleabag bence de bilet bulduğumuz için ve zaman da tam böyle iyi denk geldiği için şanslıyız.
Bilet bulduğumuz.
Fleabag izleyeceğiz bugün.
Beni bu ta nerelerden getirttim arkadaşlar.
Evet.
Sırf bu olay için.
Yani Adana'dan Tekirdağ ayağımı attığım gibi İstanbul'a geldim bu olay için. <laughs>
Fazla geziyor bu aralar.
Ya evet, öyle oldu biraz.
Çok heyecanlı.
Ben de çok heyecanlıyım.
Caddebostan'a geldik. Kadıköy'de bilet bulamadık.
Evet.
Hepsini bitirmiş.
Yemişsiniz hepsini.
Bütün Twitter halkına sesleniyorum buradan.
Gerçekten ya, nereden ne ara haberiniz oldu ve her şey aldınız.
Ne ara?
Ama olsun, biz de bulduk yani, gideceğiz. Fleabag bizim için özel bir dizi. Evet. Bana bunu Selen önermişti. Öyle izlemiştim ve biz tam ne zaman?
Biz bayağıdır açamadık bu olayı. Yani uzun zamandır.
Evet, evet. Aynen. Ve bu arada biz şimdi herkesin önce izledik Twitter halkı önce.
Evet gerçi bunu, bunu burada herkes bilsin.
Bunu bir söyleyebilir miyim ben? Evet, biz Twitter'dan görmedik. Böyle bir şey yok.
Evet.
Ve bu arada iki gün daha Selen'leyiz. Bilmiyorum neler yaparız artık. Onları da göreceğiz. Çok, çok heyecanlı. <laughs> Evet. Hayatımızın en iyi etkinliği. Yaşanmak üzere. Merhabalar. Selen'le çıktık ve aşırı beğendik. Selen sen kendine göster.
Evet, çok güzeldi. Çok beğendik. Zaten beğeneceğimizi biliyordum.
Evet.
Ama aşırı güzeldi. Şimdi yemek yemeye geldik.
Evet. Yemek yemeye geldik. Falafel yiyeceğiz. Ve çok güzel bir gün oluyor bence. Şu an çok memnunum. Aslında hızlı sürdü gibi ama bayağı geç çıktık. Çıkınca saate şaşırdık.
İki saat falan sürdü.
Aynen. Aynen. Ve çok güzeldi ya. Gerçekten çok beğendim. Ve Phoebe'nin bu yani yetenekli şeyi nedir? Gerçekten bu kadın harika.
He, bütün karakterleri aynısını yaptı.
Evet.
Hem seslerini hem suratlarını hem konuşmalarını.
Evet. Ve yani bizde yaptığı esprilerin hepsini aynısını yaptı ve yine güldürüyor. Yine komik, yine komik. Harika bir insan. Buradan kendisine selamlar. Bizi izliyor büyük ihtimal. <laughs> Böyle yani. Selen'le şimdi falafellerimizi yiyeceğiz. Sonra da bakarız.
Caddebostan'ı keşfediyoruz.
Bir çocuksun. Selen'le yemeğimizi yedik. Afiyet oldu.
Afiyet olsun. Çok güzeldi.
Bence de çok güzeldi. Puanım yüksek. Gidebilirsiniz oraya. Adı neydi hatırlamıyorum.
Jenny.
Jenny. Jenny Roll. Falafel Roll'du sanırım. Evet. Şimdi de Caddebostan sahilde biraz yürüyelim dedik. Ve S B S Lab'e gideceğiz. Bir kahve.
Kahve içmeye gidiyoruz.
Kahve şeyimiz tuttuğu için kahve içmeye gideceğiz. Ve çok güzel.
Sahil çok güzel.
Evet. Merhabalar. Selen'in odasından. Kendisi de burada. El sallayın. Hazırlanıyor. Bugün bagel yemeye gidiyoruz Kadıköy'e. Ve heyecanlıyım çünkü Kadıköy'ü gerçekten özledim. Kaç ay oldu? En son Selen'le görüşeli on dokuz Nisan'da görüşmüştük ama o zaman Kadıköy'e gitmedik biz, değil mi?
Oldu.
Beyoğlu'ndaydık.
Evet.
Evet. Ve Kadıköy'ü özledim. Gideceğiz, bagel yiyeceğiz. Sonra bir kahve e, mesaisi tabii ki de. Sonra bir, biraz dolanırız falan.
Bana piercing derdi.
Selen'e piercing deldireceğiz. Nipple deldirecek <laughs> Selen. Çok heyecanlıyım ben bunun için açıkçası. Ee, öyle. Sonra da bilmiyorum ne yaparız.
Tam kartımı buldum.
Evet, Selen İstanbul kartını.
Çok önemli bir olay.
Şimdi Selen İstanbul kartını kaybetmiş. Hani bir şeyini kaybedince neye bakarsın? O gün giydiğin kıyafetin cebine falan bakman gerekiyor normal şartlarda. Selen onun dışındaki her yere baktığı için İstanbul kartını bulamıyor. Hani video falan çekmiş bunu. E, Selen de YouTube açacak bu, açtı bu arada. Neyse bu konuya bekleyin, geleceğim. <laughs> Evet, onu diyeceğim, bekleyin. Videosunda falan bahsediyor işte İstanbul kartımı kaybettim falan diye. Allah giydiğin kıyafetin cebine baksan bulacaksın zaten. Baktı ve buldu da. E, Selen kanal açtı.
İyi ki aklıma geldi yolda, düşünsene.
İyi ki Selen. E, Selen kanal açtı arkadaşlar ve aşağı linkini bırakacağım. Herkes Selen'in kanalına.
Gerçekten bırakacak mısın?
Evet gerçekten. Herkes Selen'in kanalına abone olsun. Çünkü e, ben izledim açıkçası ilk videosunu. Tabii ki de önce ben izledim yani. Bu şeyi tabii ki önce ben izleyeceğim. Ve çok beğendim. Ve Selen'in hayatı çok renkli ve çok <laughs> güzel olduğu için bence Selen'in hayatını izlemeyi seveceksiniz gibime geldi yani. Hiç de yalan değil. Öyle yani Selen'in kanalına da abone olun. Bugün zorla Selen'e video attıracağım. Selen hala atsam mı bilmiyorum falan diyor ama atacağım yani ben. Bu bilgisayarını ben alacağım ve atacağım. Bu arada dün şey yapmadım, son bir şey çekmedim. Dün kahve içtik. Ee, sonra da geldik. Yani çok bir şey olmadı zaten. Geldik, oturduk. Gece makarna mesaisi falan yaptık. Öyle. Bu kadar şu anlık bilgilendirmelerimiz. Umarım Selen hazırlanırsa çıkacağız birazdan. O zaman biraz fit check. Şu çantayı Selen'den çaldım.
Evet.
Ve bence gayet slayliyoruz gibi.
Evet. Bugün de.
Her zaman.
Kahvaltı etmeye gidelim artık.
Gidelim hadi.
İkisinden de denemek için iki tane çeşit aldık.
Evet.
Bunu zaten aşırı seviyoruz. Bunu şimdi yeni deneyeceğiz.
Bu hangisi? Bu avokadolu.
Gösterelim. Bu avokado egg and cheese haşhaşlı bagel.
Bu. Şöyle görün.
Aşırı güzel.
Çok güzel. Diğeri de ha, evet.
Krem peyniri de zeytinli kekikli. Bu da white mushroom'lu par biberiyeli sarımsaklı bagel'a krem peyniri de kuru domatesli.
White mushroom. Krem. Evet.
Bu nasıl bir gurmeliktir ya.
Gerçekten. Biz bu işi biliyoruz.
O kadar güzel ki.
Hmm. Güzel. <laughs> Şunlara bakın. Çok güzeliz. Evet, Selen'in çok sevdiği kafeye geldik. Grass'a geldik. Ve Selen'le ne yaptık arkadaşlar? Şunlara bakın hemen. Şimdi bu zaten bu şeyin önünden ne bu life photo'nun önünden sürekli geçiyoruz Kadıköy'deyken. Ama asla orada şey çekmemiştik fotoğraf. Niye çekmedik bilmiyorum. Niye biz daha önce hiç bunu yapmadık?
Hı?
Ya bilmiyorum niye yapmadık ama benim hep aklımda oluyordu yani çekilsek güzel olur falan diye. Sonra geçerken öyle Selen dedi ki bir ara burada fotoğraf çekelim. Ben de dedim ki bu ara şu an çekilebiliriz mesela bu ara.
Sonra yani.
Sonra gittik ve çekildik ve çok güzel bence. Çok beğendim. Tekrar bakın.
Evet.
Çok güzel çıktığımızı düşünüyorum ve bunu gidip hemen, evet hep uyumluyuz.
Hep uyumlu giyiniyoruz ya. Hep yani.
Bunu gidip hemen panoma asacağım. Ve masamda her gün Selen'imi göreceğim. Harika. Masamızı da görün.
Boğazımın kara.
Tekrardan merhabalar Selen'in odasından. Bugün yine Kadıköy'e gidiyoruz ve bugün tasarım pazarı diye bir etkinliğe katılacağız. İşte ikinci el kıyafetlerin falan satıldığı bir etkinlik. Bu kadar yani. Bence bilgi bu kadar yeterli. Bugün son günüm benim.
Bugün ayrıldık günü.
Bugün ayrılacağız maalesef. Ama olsun, gerçekten çok güzel geçti bence bu.
Evet.
üç, üç, bugün ne sayarsak üç gün.
Bence de.
Öyle yani. O zaman görüşürüz.
Merhaba.
Selamlar.
Etkinlik öncesi kahve içme yapıyoruz. Cafe Stellar diye bir yere oturduk ve çok güzel. İlk defa buraya oturuyoruz. Ve çok tatlı içerisi falan. İnsanlar da tatlı geldi kadın ya bayağı. Şimdi kahvemizi içeceğiz. Sonra da gidiyoruz etkinliğe. Merhabalar.
Merhaba.
Gün bitti.
Biz de
Evet, biz de gerçekten çok yorulduk.
çok sıcak. O kadar sıcak ki hava.
Yaşlanmışız. Ve çok sıcak ve çok yaşlanmışız. Şimdi en son ne yaptık? Yemek falan yedik. Turp'ta yemek yedik. Ha, Turp hakkında fikirlerimizi söyleyebiliriz bence.
Çok benziyordu.
Evet. Gerçekten dokusu ve tad olarak aşırı ete ve tavuğa benziyor bence de.
Bayağı benziyordu. Et hamburger çok güzeldi.
Bence de.
Tavuk da çok gerçekçiydi.
Evet, güzeldi. Bence gidebilirsiniz. Çok güzeldi. Bu video bu kadar o zaman. Seyredin.
Hoşçakalın.
<laughs> Hoşça kalın.
Görüşürüz.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bay bay.
Bay bay.